İki araba daha gelecek, 8 kişi daha gelecek. Muhtemelen yeterli ya, yeterli şey. Hadi yeterli, yeterli.
102. Yıl dönümünü kutlamak üzere burada toplandık. Öncelikle hepinizi bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı için davet ediyorum.
Toprakları işgal altındaydı. Umudu tükenmişti. Ama o millet hiçbir şey kaybetmedi. Özellikle kaybetmediği şey onuruydu. O gün bir avuç yürekli insan milyonların umudunun ateşi yaktı. Yıkılmış bir imparatorluğun küllerinden dimdik Ayağa kalkmış bir ulus doğurdu. Bu yalnızca bir kurtuluş değil, tarihin en büyük yeniden doğuşlarından biriydi. Biz o mucizenin çocuklarıyız. Yokluk içinde onurunu, karanlık içinde ışığını koruyanların mirasçısıyız. Bugün burada bu büyük yürüyüşün anlamını unutmamak, unutturmamak için bir araya geldik. Çünkü Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi değildir. Cumhuriyet, alnı açık yaşamanın adıdır. Başı dik durmanın, kendi kaderine sahip çıkmanın adıdır. Bir halkın tarih sahnesine onurlu bir biçimde yeniden çıkmasının adıdır. Olacağız. Bugünün sınavlarını dünün direniş ruhuyla aşacağız. Çünkü bize imkansız denilen her şeyi başarmış bir milletin devamıyız. Bu büyük mücadelenin evlatlarıyız ve biz biliyoruz ki bu memlekette irade susturulamaz. Bu halk eşitlikten, özgürlükten, adaletten geri adım atmayacaktır. Bugün burada bir kez daha yüksek sesle haykırıyoruz. Bu ülkenin yarını akılla, emekle, dayanışmayla, özgür yurttaşlarımızın kararlılığıyla kurtulacaktır. Cumhuriyet sadece geçmişin emaneti değil, geleceğin omuzlayan iradenin ta kendisidir. Yaşasın halkın iradesi, yaşasın özgür ve eşit yarınlar, yaşasın Cumhuriyet. Teşekkür ederim.
Al yıldızlı, al bayraklı her yanda dalgalanıyor. Sevinçle, sağlıkla geçsin. Sabahımız, akşamımız kutlu olsun hepinize Cumhuriyet Bayramınız.
Yaşasın Cumhuriyet. Gölköy adında bir yer varmış Gelibolu'da. Televizyonda gösterdiler geçen gün. Gelenek edinmiş köy halkı. Ben kendimi bildim bileli bu böyledir diyor muhtar. 29 Ekim toptan sünnet ederlermiş çocuklarını. Derken ekrandan entarili bir çocuk belirdi, kirvesi tutmuş kolundan. Yatırdılar bir kamp yatağına, ardından sünnetçi olarak zat boy gösterdi. Elinde bıçağıyla çocuk kaldırdı başını, bağırdı "Yaşasın Cumhuriyet" diye. Bunun üzerine de ekran karardı. Korkarım bu sade Gölköylülerin değil, umumuzun, sade küçüklerimizin değil, büyüklerimizin de düştüğü bir tarihsel yanılgı. Çünkü sünnet değil, farzdır Cumhuriyet.
Cumhuriyet, Atatürk'ün emaneti. Seviyoruz Cumhuriyeti. Sevdik hürriyeti, sahiplendik Cumhuriyeti. Cumhuriyet benim, ben Cumhuriyetim. Ülkemin hürriyeti, Türkiye Cumhuriyeti.
Bravo.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ali, güzel çek ha. Kendini çekme. Kendimi çekeceğiz zaten.
Ben alayım mı? Siz geçin bakın.
Evet.
Şöyle büyükçe, evet.
Evet, büyükçe al. Ve zaten direkt sayfaya gönderiyorum.
Ben de göndereceğim şimdi. Tamam.